Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Atatürk Çocuklarıyız marşımızı öğrenelim mi? Bilen arkadaşlarınız da var. Öncesinde bunu geçen yıl yapmıştık. Tekrar yapmak istiyorum sizinle. Materyal olarak yine evde herhangi bir şey kullanabiliriz. Birazdan başlayacağız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başlar hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleriz ufukları, başlar hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Siz de bu şarkıyı ailece hep birlikte söyleyebilirsiniz. Hazırlıklar başlasın. Görüşmek üzere.